Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Let's Farm oynuyoruz. Bugün günlerden cumartesi. Dün okulda karne aldık. on beş gün tatil başladı. Tam on yedi video gönderecek, gönderebilirim arkadaşlar. Ay on altı. Arkadaşlar evet, bu seriye halen devam ediyoruz. Bitmedi arkadaşlar. Final yapmadım. Final yapsam da söylerim. Neyse. Hayır. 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 Evet arkadaşlar. Şimdi şunları sağ olun. Evet. Evet arkadaşlar, bu ikisini kazandık. Toplayalım paralarımızı. Yok, bırakmayalım lan. Evet. Evet arkadaşlar, topladık paraları. Bunları bir şeyler satışa çıkartalım. yüz liraya satalım bunu. Buradan da satışa bir şeyler çıkartalım. otuza satalım dur şunu. Arkadaşlar. otuza sattık. Ha, çark. Çark çevireceğiz şimdi. İnşallah şu sarı, şu sarı yıldız gelir. Allah'ım inşallah hayırlısından o sarı yıldız gelsin, amin. Bu geldi. Bu heykeli geldi. Neyse ben onu sonra bulurum. Evet, biz tarlayı toplayalım. Evet, yapalım. Evet arkadaşlar. Şuradan şuna yemeğini vereyim.
Evet, yesin bakalım onu. Arkadaşlar buna böyle tıklamak seviye veriyor arkadaşlar. Siz de deneyin bunu. Muhakkak deneyin. Bakalım şunu sil yapalım. İyi, hamburger çok güzel görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyun silinmişti, ben tekrar yükledim. Ha, arkadaşlar. Yoksa ben seriye devam ederdim. Neyse. Ekmek yaptık, bir tane yapılıyor. Bir tane mısır ekmeği yapalım. Arkadaşlar. Ben biraz da Ramzi'ye gideyim bakalım Ramzi'de bir şey varmış var mı arkadaşlar. Okulda on beş gün tatil başladı arkadaşlar. Bol bol video göndereceğim. Ahşap levha verdi. Sattım. Al, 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 al. Eee, her şeyi aldım. Bakın hiçbir şey kalmadı. Her şeyini bitirdim. Hepsini gezdireyim mi? Neyse. Kendimize geri dönelim. Evet, geldik. Köpeğimiz burada. Bu oyun arkadaşlar siz de indirin bence. Bu güzel oyun. Ben seviyorum arkadaşlar. Siz sevmeyebilirsiniz ama ben seviyorum. Neyse. Satışa az daha bir şeyler çıkartalım. Bom! Patlattık.
Evet arkadaşlar, buğdayları da keselim. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Haydi daha fazla video için daha daha fazla video için video beğenmeyi ve abone kanalıma abone olmayanlar da abone olsun arkadaşlar. Bu tarz oyunlar daha çok gelsin istiyorsanız bu videoyu beğenmeli ve kanalıma abone olanlar aboneliğe devam etsin. Olmayanlar ya da abonelikten çıkanlar da tekrar abone olsun. Haydi bay bay. Bay bay.